Ankara bürokrasisinin ve Çankırı siyasetinin en önemli isimlerinden Ercan Irmak da Dodurga seçimlerinin nabzını tutuyor. Buradasınız başkanım. Siz ne okudunuz seçimlerden?
Şimdi öncelikle büyük bir mücadele sonrasında tekrar haklarını elde eden, mücadele eden hemşerilerimize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun. iki bin on dört yılında kazanılmıştı bu dava ama maalesef biraz uzadı ama sonunda da hak elde edildi. Hayırlı olsun. İnşallah her şeyden önce bizim Çankırı'mıza hizmet açısından da iyi şeylerin olacağına inanıyorum. Burada baktığımda bir heyecan gelmiş. Yani yıllardır iki bin on dokuz yılının Mart ayından bu tarafa bir seçim olmadı ülkemizde. Ama bir heyecan gelmiş, bir renk gelmiş, bir renk cümbüşü oluşmuş ve girdiğimde insanlarda bir heyecan var. İnşallah demokrasinin kazandığı, Çankırı'mızın kazandığı, Dodurga'nın kazandığı bir seçim olur. Birliktelik içerisinde hareket edilir. Küsmeden, kırmadan, ötekileştirilmeden yapılan bir seçim olur. Burada önce ülkemizin ve sonra da Çankırı'nın kazandığı bir seçim olur inşallah.
Evet, siz de Çankırı'nın bütün köylerini adım adım karış karış gezen, bilen, sorunlarını, eksiklerini bilen e, bir siyaset bilimcisiniz diyelim artık. Dodurga'nın eksiklerini de görebiliyor muyuz? Ne, nelere ihtiyacı var Dodurga'nın?
Dodurga'nın şu aşamada gördüğüm kadarıyla ekipman hiç yok. Makine ekipmanının olmadığını gördüm ben baktığımda. Personel ihtiyacı var. Tabii ki bazı altyapı ihtiyaçları var. Bunların da en kısa zamanda giderileceğinde hükümetin bunu işe el atacağından da bir beklenti içerisindeyim ve temenni içerisinde, temennisi içerisindeyim. Çok ben teşekkür ederim. Buraya kadar zahmet edip gelmişsiniz. Siz de Ankara'nın ve aynı zamanda Çankırı'mızın nabzını tutuyorsunuz. Büyük emekler veriyorsunuz. Ankara Medya olarak ben de sizi tebrik ediyorum ve ayrıca Çankırı'mız adına, halkımız adına çok çok teşekkür ediyorum.